Alanya Kaymakamlığı'nca hazırlanan Alanya Belediyesi, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi, Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi, Sosyal Hizmetler Merkezi ve İşkur İşbirliği'nde yürütülen Aile Dostu ve Güvenli Parklar Projesi, Damlataş Gökkuşağı Oyun Parkı'nda düzenlenen törenle tanıtıldı. Aile Dostu ve Güvenli Parklar Projesi'nin tanıtımına Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, akademisyenlerle yerli ve yabancı çok sayıda aileyle çocuklar katıldı. Etkinlikte çocuklar onların oyunlarını kolaylaştıran oyun koçlarıyla birlikte oyun oynarken aileler de her türlü materyalle oyun oynayabileceğini ve çocukların kurduğu oyunları görme fırsatı buldular. Projeyle ilgili bilgi veren Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, bu projede çocukların kendi yaratıcılıklarını atık materyallerle ortaya koyabileceği Güvenli Parklar Projesi'nden yola çıktık dedi.
Yaşayan Parklar, Güvenli Parklar projemiz var. Bunu biz sıfır atıkla birleştirip çocukların kendi yaratıcılıklarını ortaya koyabileceği ve bunu da atık materyallerle ortaya koyabileceği Güvenli Parklar Projesi'nden yola çıktık. Burada Alanya Kaymakamlığı, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Alanya Belediyesi, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi ve Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi'nin ortaklaşa yürüttüğü çok paydaşlı bir proje. Bu projede sizin de gördüğünüz gibi çocuklarımız parklarda sadece oluşturulan salıncak, tahterevalli, kaydırak gibi materyallerle değil, hareketli materyallerle, işte kimi yerde bir su borusu, kimi yerde bir top, kimi yerde bir buzdolabı kutusu gibi kendi yaratıcılıklarını geliştirebilecekleri materyaller kullanıyor. Ama bunun için biz bu işte uzman kişiler vasıtasıyla bir eğitim düzenledik üniversitemizde. Bu üniversitedeki eğitimde şu anda 10 tane oyun koçu yetiştirdik ve bunlar sertifikalı oyun koçları. Bu oyun koçları her bir parkta, 10 parkımızda görevlendirecekler ve çocukları bu şekilde eğitecekler ve bunu çocuklarla hem geleneksel oyunlarımızı oynayacaklar. Bunu da eğitimini alırlar. Hem atık malzemelerle çeşitli üreticiliklerini teşvik edecek ortamlar yaratacaklar ve çocuklar da bunları kullanacaklar.
Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı ve Proje Sorumlusu Doçent Doktor Özge Metin Aslansa, oyun nedir ne değildir konusu ailelerimizin gündeminde. Evde çünkü dijital bir dünya var dedi.
Oyun nedir ne değildir konusu çok ailelerin gündeminde. Evde çok dijital bir dünya var. Onun ötesinde başka bir oyun alanı olduğundan bahsettik. Burada geri dönüşüm malzemeleri sıfır temelli, sıfır atık temelli bir geri dönüşüm amaçladık projemizde. Ve her türlü materyali çocukların hayal gücüyle oyuna dönüştürebileceğimizi burada herkese sergilemek istedik.
Ben parkta çok eğleniyorum. Batıyorum. Ben şöyle bir şey içiyorum, onu da çöp diye atıyorum.
Toplarla oynuyorsun. Evet, ev yapıyorsun.
De böyle oldu.
Evet.